Merhaba dostlar, ben Şa- Merhaba dostlar, ben Şerzan. Bugün videomuzda G T A San Andreas oynayacağız. Umarım beni özlemişsinizdir. Haydi o zaman oynayalım arkadaşlar. İlk G T A San Andreas e, hesabımı göstereceğim. Eskiden bottum, görev nedir bilmiyordum ama baştan başladım, e, duydum onları. Gittim bir birazcık görev yapayım dedim. Şu anda Safiyara'da falanız arkadaşlar. Bu arada kanala like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutursunuz, ben de sizi unuturum ha. San Andreas Peach Rider'ı öldürdük. Amunol Rider'ı öldürdük. Biz şu an buyuz. Piçiz bu. Neyse karımızla birazcık e, şey yapalım.
Hey, Carl.
Hey, lady.
Carl, sweetie, let's go get some food or something.
Üf, ananın ama ya.
I'm gonna kick your sorry ass.
Hell, it's your date. I'm just there for fun.
What the fuck? Üf, C J baba aşk kokusu. Neyse boşver. Lan Katika mısın nesin, çabuk atla ne oldu?
I hope I never have to live here.
Arkadaşlar bu arada ee, abone olursanız şarkı yapacağım arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. Şimdi sevimizde birazcık e, tur atıyoruz.
O G Loke? O G Joke is more like it.
E, birazcık şeyler yapacağız.
Oh, wow.
Şarkı falan. Gel bebeğim, atla arabadan.
Look out, C J!
Sana motor alacağım amına koyayım.
Love the cabaret at the crazy.
Gel buraya amına oldu. Üf. Yakışıyorlar. O modeli biz kaç tane gara attık la.
That was del-
Bak bak. Bir burada. Bir, bir şurada. Bir burada. Bir burada falan filan bir sürü var. Aldatıyoruz, bunların haberi olursa sikerler bizi. Abileri falan polisler bizi ham ham yapar.
That was delicious. Take me home, lover boy. My sensei can teach you some wicked moves.
Atlan göt.
This is so interesting. I'm just gonna listen.
Bir tane Barbara var. Barbara var. Ondan gıcık yapıyor. Neyse ben buna tur atacağım. La evine götürmeyeceğim. Sonra götüreceğim evine. Gezeyim onunla birazcık köyde köy falan. Denizleri keşfedeceğim onunla. Uçuracağım onu. Belki de onu öldüreceğim. Neyse boşver.
Necrophilia is too far even for me.
Üf, her şey sevgilim için.
Uh-huh, yeah.
Oğlum ben sevgilimi seviyorum. Çok güzel. Sonra atar gider ya Ya maymun şeker mi konuşuyor ya? Neyse oyunumuzu oynayalım. Boş yapmayalım arkadaşlar. Boş yaparsak mallaşırız oyunu. O yüzden mallaşmak istemiyorum.
I think I love you, Carl.
Wow, oğlum sevgilimiz ölecek ya.
Oh, self-mutilation fascinates me.
Keep talking.
Ki atlana faktör arkadaşlar. Anın atla atla. Piçin ismini bilmiyorum ama öğreneceğiz bir yakın zamanda. Kafamızı keseceğiz. Neyse arkadaşlar, böyle kaza mı yapıyoruz salak gibi. Böyle size bir e, vlog videosu çektim arkadaşlar böyle. E, birazcık daha şey yapacağız, sonra kanalı kapatacağım. Zaten hiç abone olmuyorlar. Siz olun ama. Kapatacağım. Aa, burada P R altmış dokuz mu? Yok lan, ne P R altmış dokuzu, buraya gelmişiz daha. <laughs> Neyse.
I like to work in the E R. It gives me a thrill.
Oh, wow.
Sevgilimi birazcık şey yapalım. İnşallah bu olmaz arkadaşlar. Yüzmeyi biliyorsun değil mi lan? İnşallah biliyorsun. Biliyor. Atla atla atla. Tekneyle gideceğiz. Ana. Hey. Oğlum öldü mü yoksa? Nerede la bu?
Ever thought of losing a limb, Carl?
And the Mississippi River can't keep us apart.
This is so interesting.
There's too much love in this Mississippi heart.
I'm just gonna listen.
Too much love in his Louisiana heart.
See the alligator all the way.
Bekle. C J yardım etsene ama.
Watch yourself. Martial arts are all about practice and discipline.
Göt gel gel.
Yeah, this is really interesting.
Mal ya. Racon kestirecek yine boş boşuna anan.
Ow!
Oğlum ben nasıl şey yapacağım lan?
Hey, look where you're going. Car crashes are so erotic.
Neyse böyle gidelim ya, bir şey olmaz.
Keep talking.
See the alligator all the waiting nearby. Sooner or later they know I'm gonna
C J, take me home.
What the...
When she way from the bank, don't you know I know it's a goodbye fishing line. See you while I go. With the Louisiana woman waiting on the other side, the Mississippi River don't look so wide.
Of, oğlum ben bunu nasıl şey yapacağım ya? Mal gelemedi bir türlü. Neyse bir atlayayım şuradan.
Louisiana woman, Mississippi man, we get together every time we can. The Mississippi River can't keep us apart. There's too much love in this Mississippi.
Lan göt gel gel. Çarp çarp arabaya. Mal. Neyse ben onu alırım ya. Zaten hep beni takip ediyor ama. Neyse arkadaşlar böyle geziyoruz. Of oğlum çok yorgunum ya. Diz kapağım zaten şey oldu. Öldü lan. Katiye'den ayrıldık herhalde arkadaşlar. Hı. Oğlum gelseydi ben o beni takip etmiyor ki ya.
Biblical, which, like, okay, I'm an atheist, but I love the Bible. I have a hundred that I took from hotel rooms.
What's your question?
Well, as a mother and a fireman, I was wondering what you guys thought about diversity in America.
Salak Katiye. Öyle şey mi nerede?
It makes me very nervous.
Well, you see, I'm heavily into diversity. I'm like a, a man with a womb, lactating.
Yes, I think you're a little confused.
No, you're the one that's confused.
Katiye nerede amına koyayım?
I'm the one who eats Alaskan salmon and children from Alabama.
Piç nerede? Arkadaşlar sevgilimizi kaybettik. Öldü herhalde. Kay kayboldu. Videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kafam ağrıyor. Oğlum kafam ağrıyor lan, bekle. Neyse. Öldü lan herhalde. Neyse boşver. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz.